Trive Yatırım'dan herkese merhaba. Borsa İstanbul tarafında güne alıcılı başladık. Genel itibariyle aslında biraz daha küresel çaptaki borsalara baktığımız zaman küresel çapta Asya'daki satışların öncülüğüyle hafta biraz daha negatif başlamıştı ve vadeliler tarafında ve Avrupa tarafında hala biraz daha satıcılı seyir var. İç piyasada sabah saatlerinde enflasyon rakamı açıklandı TÜİK tarafından. Veri sonrasında tekrar BIST yüz endeksinde de yukarı yönlü hareketin devam ettiğini gözlemliyoruz. Genel itibariyle aslında küresel çapta sıkılaşma politikalarının getireceği bir tedirginlikle beraber satış baskısı söz konusuyken iç piyasada hala geçtiğimiz haftada bu hafta başında da yukarı yönlü hareket devam ediyor. BIST yüz endeksi üç bin üç yüzlere doğru hareketini sürdürüyor. Eğer gün içerisinde bu bölgenin üzerine geçilirse teknik bir seviye psikolojik anlamda ve daha da üzerine geçilmeye başlanabilir. Bu noktada özellikle BIST yüz endeksinin grafiğine baktığımız zaman tabii e, uzun vadeli grafiklerde yeni zirveler sürekli oluşuyor ama dolar bazlı inceleyecek olursak BIST yüz endeksine dolar bazlı oldukça önemli bir seviyeye gelmiş durumda. Yani burada yüz yetmiş dokuz yüz seksen seviyesi uzun süredir üzerine geçmekte zorlandığı bölgeydi. Şayet bugün yarın yaşanacak gelişmelerle beraber bu bölgenin üzerinde kapanış gerçekleşirse o zaman BIST yüzde tekrar yeni bir senaryoyu konuşmaya başlayabiliriz. Alımlarda biraz daha hızlanma gözükebilir. Özellikle e, bugün de BIST tarafında yaptığımız ilk yayın geçtiğimiz hafta Tahir Bey'in istemiş olduğu bir Turcas analizi vardı. Ona değinecek olursak ilk etapta Turcas tarafındaki hareketlere çok hızlı bir şekilde dik devam etti ve teknik olarak şu an baktığımız zaman biraz daha bayrak formasyonu görünümü var. Bundan dolayı bu noktada yukarı yönlü hareketlerde ilk etapta direnç bölgesinin üzerinde kalınması gerekiyor. Eğer on dört seviyesi kırılır, üzerinde fiyatlamalar başlarsa o takdirde biraz daha bayrağın aşağısı yaklaşık olarak dokuzlardan başlıyor. dokuzdan on dörde kadar beş liralık bir fiyat var. Evet, on dördün üzerine geçilir ve kalınırsa o zaman biraz daha orta vadede Turcas tarafında da yukarı yönlü hareketler izlenebilir ama şu an için biraz daha destek bölgeleri baskılanıyor denebilir. Bundan dolayı kısa vadeli hareketlerde on iki yetmiş, devamlı da on iki lira seviyesi Turcas için oldukça önemli bölgeler. Eğer on ikinin aşağısına kalırsa bahsetmiş olduğumuz bayrak formasyonu sonlanacaktır. Biraz daha kısa vadeli grafiklere baktığımız zamansa Alımların yavaşlamış olduğu gözüküyor ama dengeye gelinmiş durumda. Bundan dolayı on iki yetmiş şu an için ilk destek, on iki buçuk ikinci destek ve on iki lira on kuruş ana destek olarak gözüküyor. on iki lira on kuruş aşağısındaki fiyatlamalarda aşağı yönlü baskı artabilir. Buna karşı muhakkak temkinli işlem gerçekleştirmekte yarar var. Yukarı yönde ise kısa vadeli hareketlerde yine on üç yirmi ve devamında da on üç doksan on dört bölgesi oldukça önemli bir direnç. Eğer on dört liranın üzerinde fiyatlama başlarsa o takdirde biraz daha yukarı yönlü potansiyel ön planı geçmeye başlayabilir. BIST tarafındaki tabii yükseliş genel itibariyle bankacılık tarafındaki toparlamadan kaynaklanmış durumda. Bu saat itibariyle yüzde dördün üzerinde bir değer artışı var bankacılık kanadında. Diğer taraftan Pegasus'a bakacak olursak, Pegasus'ta da kısa vadeli düşüş eğiliminin sonlanması sonrasında geçtiğimiz hafta yatay bir hareket söz konusuydu. Burada özellikle iki yüz dört bölgesi destek olarak çalıştı ve geri dönüş hareketi tamamlanmış durumda iki yüz bir lira iki yüz dört lira arasındaki bölgeden. Şu an için bu saatlerde biraz daha iki yüz on sekizdeki direnç bölgesinin baskılandığını görüyoruz. Üzerinde kapanış gerçekleşirse o zaman iki yüz yirmi bir ve devamında iki yüz yirmi beş liraya doğru Pegasus tarafında da fiyat hareketinin sürdüğünü gözlemleme imkanımız var. Burada tabii önemli girdi maliyeti olarak petrol fiyatları oldukça önemli. Petrol fiyatlarına şöyle bir baktığımız zaman kısa vade içerisinde özellikle son dönemdeki düşüşü ve diğer taraftan e, taban fiyat uygulamasına ilişkin açıklamalarda havacılık sektöründe pozitif yansımamıştı. Bugün itibariyle OPEC toplantısı olacak. Eğer OPEC toplantısında bir üretim artışı söz konusu olursa bu da havacılık tarafında biraz daha pozitif tablonun devam etmesine neden olabilir. Diğer bir senet olarak baktığımız zaman Anadolu grubu karşımıza çıkıyor. Burada da yukarı yönlü trendin uzun süredir devam ettiğini söylemek mümkün. E, bu noktada hem ana trend yukarı yönde devam ediyor hem de iki farklı e, yükseliş eğilimiyle beraber kanallar içerisinde bir hareket var ve tepki alımlarına gelmeye başladığını gözlemliyoruz. Son saatlerde biraz daha yatay bir hareket olsa da şu an için trendin geçmiş olduğu bölge yetmiş iki lira seviyesi. yetmiş iki lira bölgenin aşağısına geçilmediği müddetçe yukarı yönlü ana trend korunacaktır. Eğer altına geçilirse de kısa vadede oluşan yükseliş eğilimine bağlı olarak tekrar yetmiş bir lira yetmiş iki lira bölgesi bir destek seviyesi konumunu alabilir. Bu bölgenin aşağısındaki fiyatlamalarda biraz temkinli olmak gerekiyor. Tabii aşağı alanda yetmiş sekiz ve devamında da altmış beş lira seviyeleri, özellikle altmış beş lira yetmiş kuruş bölgesi son derece önemli. Bu seviyenin aşağısında kapanışlar başlarsa artık o zaman senaryo değişti, yön değişti diyebiliriz ama genel eğilim hala yukarı yönde ve iki tane trend tarafından desteklenmesi oldukça önemli. Yukarı alanda burada da yetmiş beş lira elli kuruş seviyesini takip ediyor olacağız. Bir sonraki direnç bölgesi olarak yetmiş sekiz lira seviyesi takip edilebilir. yetmiş sekiz lira üzerindeki hareketlerde tabii Burada seksen iki, hatta trendin üst bölgesi, kanalın üst bölgesi seksen sekiz lira seviyesine doğru da bir kuvvetlenme olabilir. O yüzden geri çekilmelerde trend bölgelerinde durulma olacak mı, olmayacak mı? Oldukça önemli. Eğer yavaşlama olur, tepki alımları gelmeye başlarsa ikinci bir hata görme ihtimalimiz var. Yataş tarafında uzun süredir takip ettiğimiz yükseliş trendi üzerinde hareketler devam ediyor ve e, direnç bölgesinin üzerine geçilmesiyle beraber alımlar biraz daha kuvvetlenmeye başladı. Burada tabii şu an için riskli de olsa biraz daha geri çekilmeleri kontrol etmek gerekiyor ve daha önce direnç olarak çalışan ve geçilmesiyle beraber yani hızlanan on altı altmış on altı elli bölgesi önemli bir destek konumunda. Bu bölgelere gelip yavaşlama olursa on altı bölgelerine doğru bir toparlama hareketi tekrar ikinci bir fırsat için e, yukarı yönlü harekette takip edebileceğimiz bölge. Ama aşağı yönlü bir kırılma yaşanması durumunda da on beş lira ve on beş lira kırk kuruş bölgesi şu an için yükseliş eğiliminin geçtiği bölgede olmasından dolayı ve daha önceki direnç ve destek seviyeleri olmasından dolayı oldukça önemli. Yaşanabilecek geri çekimlerde de bu bölgeyi ana destek alanı olarak takip edebiliriz. Ama şu an için kuvvetli bir yükseliş var Yataş tarafında da. Bundan dolayı ilk etapta destek olarak izleyeceğimiz bölge on altı lira yetmiş kuruş seviyesi. Yukarı alanda on sekiz lira direnç konumunu almış durumda ama biraz da e, formasyona da baktığımız zaman geniş alanda bir kap formasyonu da burada tamamlanmış durumda. Bundan dolayı bu formasyonun oluştuğu dokuz buçuk lira seviyesi ile on altı buçuk lira seviyesi arasında yedi lira bölge oldukça yukarı yönlü potansiyeli ön plana çıkartıyor. Bundan dolayı Yataş tarafında da on altı lira bölgesi üzerinde kalındığı müddetçe ileriki dönemde biraz daha yirmi yirmi bir lira bölgelerine doğru hareketin teknik anlamda devam etme ihtimali var. Sabancı Holding tarafında da yine önemli bir direnç bölgesi bu sabah itibariyle geçildi. yirmi altı lira seviyesinin üzerinde fiyatlamalar başladı. Kısmi bir geri çekilme söz konusu ama genel eğilim burada da hala yukarı yönlü ve son dönemde yirmi beş lira ile yirmi altı buçuk lira arasındaki yatay hareketin yukarı yönde kırılmış olması bize biraz daha aslında uzun vadeli grafiklerde bir bayrak formasyonunun da kırılmış olabileceğini gösteriyor. Ondan dolayı burada da aşağıda on dokuz lira seviyesi, yukarıda yirmi altı lira seviyesi arasında oluşan bu yukarı yönlü hareketin yataylık yaptıktan sonra kırılmış olması yukarıda biraz daha potansiyeli barındırabileceğini bize gösteriyor. Geri çekilmelerde daha önce direnç olarak çalışan yirmi altı lira seviyesi destek olarak takip edilebilir. Ana destek bölgesi ama yirmi beş lira seviyesi. yirmi beş lira seviyesi hem yükseliş eğiliminin geçmiş olduğu bölge hem de daha önceki direnç ve destek seviyeleri olduğu için önemli. Bu bölgenin aşağısına geçilmediği müddetçe de Sahol tarafında hareketlerin biraz daha yukarı yönde gitme ihtimali var. Diğer taraftan Anadolu Hayat tarafında da biraz daha sıkışma gözlemleniyor. Burada özellikle saatlik grafikte baktığımız zaman e, aşağı alanda on üç bölgesinden başlayan yükseliş trendi üzerinde hareketler sürüyor ve bu saatlerde trende doğru yaklaşılmış durumda.
on dört otuz devamında on dört on seviyeleri destek olarak izleyebileceğimiz bölgeler. Eğer on dört onun aşağısına kapanışlar başlarsa o zaman yükseliş eğiliminde sonlanmasına bağlı olarak tekrar on üç yetmişlere doğru bir geri çekilme yaşanabilir. Ama bu saatlerde üzerindeyiz. on dört otuz bölgesi üzerindeyiz. Bu bölgenin üzerinde kalındığı müddetçe de yukarıda ilk etapta on dört seksen doğru bir hareket görebiliriz ama teknik anlamda bir yükseliş üçgeni formasyonu var. Yaklaşık olarak taban fiyatını on üç yetmiş beş ve tepe fiyatını da on dört seksen beş dolarından hesaplayacak olursak, eğer direnç bölgesi üzerine geçilirse o takdirde e, burada da e, yine aynı şekilde on beş buçuk bölgesine doğru Anadolu Hayat tarafında da hareketin devam ettiğini görebiliriz. Şişe'de önemli bir hareket yine söz konusu. Şişecam'da da yine yükseliş eğilimi üzerindeki hareket, geçtiğimiz süreçte düşüş trendinin sonlanması ve yükseliş eğiliminden aldığı kuvvetle bu saatlerde direnç bölgesini zorluyor. Direnç bölgesi olarak bu noktada yirmi beş yirmi beş seviyesini takip ediyoruz. Daha önce destek olarak çalışan bu bölge direnç olarak çalışmıştı. Bu saatlerde zorlanıyor. Eğer gün içerisinde veya yarın yirmi beş yirmi beş üzerinde oturan bir fiyatla karşılaşırsak burada şişe tarafında da tekrar yirmi altıya doğru bir hareketlenme gözükebilir. Yaşanabilecek geri çekilmelerde, return hareketlerinde ise ana destek bölgesi olarak biraz daha yirmi dört yirmi dört otuz bölgeleri takip edilebilir. Bu alandaki yavaşlamalar orta uzun vade için tekrar trendin dahilinde yukarı yönlü bir ivmeyi beraberinde getirebilir ama şu anda biraz daha alıcıların ön plana geçtiği gözüküyor. Gün içerisinde ise ara bölge olarak yirmi beş lira seviyesi takip edilebilir ama önemli olan bence ilk etapta yirmi beş yirmi beş yirmi beş otuz bölgesi üzerindeki fiyatların kalması. O takdirde biraz daha yirmi altıya doğru yine şişe tarafında da hareketler devam edebilir. Aksen tarafında da yine aynı şekilde uzun süredir zaten bir yükseliş eğilimi söz konusu. Enerji dünyanın ana gündemi, enerji maliyetleri yükseliyor. E, bu da karlılığı arttırabilecek bir tablo ortaya koyuyor özellikle enerji şirketleri tarafında. Bundan dolayı da Aksen tarafında da yukarı yönlü ivmenin bundan sonraki süreçte bir müddet daha devam etmesi beklenebilir. Özellikle Avrupa Birliği'nin enerji krizi içerisinde olduğu noktalarda e, bu tarz firmaları takip etmek yararlı olacak diye düşünüyorum. Kısa vadede düşüş eğilimi, düşüş kanalı sonlanması sonrasında zaten yirmi sekiz buçuk lira fiyatından başlayan bir yükseliş ivmesi vardı. Şu anda bir önceki direnç olan otuz bir lira bölgesi baskılanıyor. Eğer otuz bir liranın da üzerine geçilmeye başlanırsa Aksen tarafında da biraz daha otuz iki, otuz iki yirmi direncine doğru hareketlerin sürme potansiyeli var. Uzun vadeli eğilimin korunduğu müddetçe yaşanabilecek geri çekilmelerde ana destek bölgesi yirmi sekiz lira otuz kuruş yirmi sekiz lira bölgesi. Özellikle daha önce destek olarak çalışan yirmi yedi elli aşağısına geçilmediği müddetçe de burada ana eğilimin hala yukarı yönde devam edeceğini söylemek mümkün. Genel itibariyle Borsa İstanbul'da bu saatlerde hala tablo pozitif.
E, BIST yüz tarafında yaklaşık olarak yüzde bir nokta yetmiş ikilik bir artış var. üç bin üç yüz puan seviyesi psikolojik direnç seviyesi ve biraz önce de yayının başına bahsettiğim gibi özellikle dolar bazında e, yüz seksen seviyesi oldukça kritik bir bölge. Eğer yüz seksen bölgelerinde kar realizasyonu yaşanmaya başlanırsa o zaman küresel çaptaki borsalara paralel bir satış baskısı görebiliriz. Ama iç piyasada bugün özellikle hem Kanada'da hem de Amerika'da tatil olması sebebiyle rahat bir gün geçirebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden yüz seksen üzerinde kalınması ilerleyen dönemde BIST yüz endeksinin belki de üç bin üç yüz puanını da üzerine taşıyabilir. Gelişmelerin devamıyla gün içerisinde Trive YouTube kanalında görüşmek üzere. Herkese bol kazançlı bir gün dilerim.